Evet, merhaba altıncı sınıf öğrencilerimiz. Ee, şimdi bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf fen bilimleri, e, güneş tutulması ve ay tutulması adlı konuyu sizinle birlikte işleyeceğiz. Evet, güneş tutulmasından ilk bir başlayalım. Parlak olan güneşimiz bize bakıyor. Tutulmaların sebebi ayın dünyada, dünyada yirmi dokuz buçuk günde bir dolanması sonucu ayın ve dünyanın gölgeleri e, birbirleri üzerine düşer. Bazen güneş, ay ve dünya aynı hizada bulunur. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Gölgenin oluşturduğu yer güneşten tam ışık almaz. E, bu olayda güneş tutulması gerçekleşir. Yani bu olay güneş tutulması olduğunu söyleyebiliriz. Bu tutulmayı sadece ayın gölgesinin dünya üzerine düştüğü yerde görülür. Güneş tutulmasının modeli vardı. Şöyle gösterelim. Ee, ben de şöyle pek güzel olmasın da bir model yaptım. Bunu güneş, bu ay, dünya şeklinde modelledim. Ee, şimdi arkadaşlar diyeceksiniz belki bunu nasıl aklımda tutabilirim? Hemen onu da söyleyeyim. Şöyle bir boş kağıt aldım. Evet. Arkadaşlar şimdi güneşi baştaydı değil mi? Evet, güneş baştaydı. Güneşi başa koydum. Sonra ayımızı koydum. Sonra da dünyamızı koydum. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kodlayacağız? Günaydın diye kodlayacağız arkadaşlar. Niye günaydın? Şimdi güneşin gü yani ilk hecesi. Ne zaten gereksiz, sadece kodlamada yardımcı olan bir harfimiz. Ay da zaten ay. E, dın günaydın olacak. Günaydın da da ı harfi ü'ye dönüştürdük. Günaydın aslında ama aklımıza tutalım diye günaydın diye kodladık. Ee, güneş, ay, dünya yani o şekilde kodladık. Güneş tutulmasının özellikleri vardır. Bunlar nelerdir? Güneş tutulmasında ay güneş ile dünya arasındaydı değil mi? Evet, ayımız güneş ve dünyamız arasındaydı. Güneş tutulması ayın yeni ay evresinde ve gündüz görüküldü. Bakın buna dikkat edelim. Yeni ay evresinde. Güneş tutulması kısa süreliydi. yedi sekiz dakika arasında sürerdi. Ayın e, yörüngesinin beş derece eğik olmasından dolayı her yeni ay evresinde güneş tutulması gözlemlenemez arkadaşlar. Peki neden her yeni ay evresinde gözlemlenemez? Çünkü ayın yörüngesinin beş derece eğik olmasından dolayı gözlemleme, gözlemlenemez diyoruz.
Güneşe çıplak gözüyle bakmak tehlikelidir. Çünkü gözlerimize zarar verir. O zaman biz güneşin tutulmasına bakamayacak mıyız? Hayır, öyle bir şey yok. Bu sefer de şöyle e, resimini mesela biraz çizmeye çalıştım. E, filtreli gözlüklerle bakıyoruz. Bu filtreli gözlükler gözümüzü güneş ışınlarına karşı, yani zararlı bize e, bize zararlı olan ışınlara karşı korumakta görev. Güneş tutulmasını kısa, kısaca özetlersek, güneş tutulması gündüz gerçekleşir, yeni ay evresinde gerçekleşir, kısa sürelidir, daha sık gerçekleşiyor. Ayın gölgesi dünya üzerine bu zamanda düşüyor. Şimdi ayın e, tutulmasının modellenmesi var. Bakın burada şöyle bir şey var. Hani arkadaşlar bu şekilde güneş tutulması oluşuyordu ya. Güneş tutulmasının modeli bu şekildeydi ya. Bu sefer dünya ve ay yer değiştirdiğinde de ay tutulması meydana geliyor. Burası karanlık bölge olarak adlandırılıyor ve aynı zamanda bu da dolunay evresinde gözlemleniyor. Yani burada güneş, dünya, ay şeklinde sıralanışı oluyor. Ay tutulmasının model, e, ay tutulmasının özellikleri var. Neler bunlar? Dünya, güneş ile ay arasındadır. Dünya, evet, baktığımızda dünya, güneş ve ay arasında bulunuyor. Ayın dolunay evresinde görülüyor. Gece gözlemleniyor. Çıplak gözle bakılabiliyordu. Ay tutulması gece gerçekleşiyor. Uzun süreli. Dolunay evresinde görülür. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Daha seyrek gerçekleşir. Yani e, güneş tutulmasına göre daha az gerçekleşen bir olay olarak adlandırabiliriz. Notumuz var. Notumuz ne diyor bize? Güneş tutulması ve ay tutulması e, ışığın doğrusal kanıtlandığı bir e, olay ol, e, şey doğrusal kanıtlandığı bir o bir olay olduğunu söyleyebiliriz. E, güneş ve ay tutulmaları ışık ve gölge olayı olduğunu da tekrardan söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar güneş sistemini şöyle modelledim. Evet, güneş şu tarafta. Ondan sonra Merkür geliyor. Ondan sonra Venüs. Sonra bizim yaşamımızın e, tek yaşamı olan geze tek e, yaşanabilen gezegen Dünya geliyor. Ondan sonra Mars, sonra Jüpiter, ondan sonra Satürn, sonra Uranüs, sonra da Neptün geliyor. Bu şekilde güneş sisteminde sıralanmış oluyoruz.
Evet arkadaşlar, bu tarafta da güneşe uzaklıklarına göre gezegenlerin sıralanışını kodladık. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıl? Buradaki M meraklının M'si Merkür'ü ifade ediyor. Vedat'ın V'si Venüs. Dün, dün, dünkinin D'si Dünya. M'nin maçtaki yani maçtaki kelimesinin M'si Mars'ı. Jale'ye kelimesinin J harfi Jüpiter'i, S de Satürn'ü, U da Uranüs'ü, N de Neptün'ü şeklinde. Veya şöyle de e, yapabiliriz. Ve arkadaşlar şöyle de kodlayabiliriz. Mavi dünya Mars, iç gezegenler, M, e, mavideki M Merkür, e, V Venüs'ü, D zaten dünyayı ifade ediyor. M de Mars'ı ifade ediyor. J sonda dış gezegenler Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün diye de kodlayabiliriz. E, hangisi kolay gelirse onu söyleyebilirsiniz. Güneş sistemindeki gezegenlerin büyükten küçüğe sıralanışına baktığımızda ilk sırada Jüpiter, sonra Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars, Merkür. Merkür en küçüğümüz, Jüpiter en büyüğümüz olarak söyleyebiliriz. Güneş sistemi de evren vardı. Peki evren ne demek? Evren içinde galaksilerin, gezegenlerin, meteorların, asteroidlerin, e, kuyruklu yıldızların, e, uyduların olduğu sonsuz boşluk demekti. E, ne demek yani evren işte galaksinin, gezegenin, e, meteorların, asteroidlerin, kuyruklu yıldızların, uyduların e, bulunduğu sonsuz boşluk evrendi. Uzay ne demek peki? Uzay dünya dışındaki evren parçası olarak adlandırabiliriz. Güneş sistemi nedir? Güneş et ve etrafında belirli yörüngede dolanım, e, dolanan gezegen, uydu, kuyruklu yıldız, meteor ve asteroidlerin oluşturduğu topluluğa deniliyordu. Gezegen de bir yıldızın çevresinde e, yörüngede dolanan büyük kara ya da gaz kütlesine deniliyordu. Gök cismi uzaydaki cisimlerin her biriydi. Meteor da uzaydan dünya atmosferine girerek sürtünme sonucu e, yanan taş parçasına deniliyordu. Göktaşı uzaydaki cisimlerin her birine deniliyordu. Asteroid Mars ve Jüpiter arasında bulunan kaya parçasıydı. Bundan önceki videomuzda bahsetmiştik. Uydu da Güneş sisteminde bazı gezegenlerin e, işte bazı gezegenlerin Bazı gezegenlerle beraber dolanan gök cisimlerine ne deniliyor? Uydu deniliyor. Mesela dünyanın tek uydusu nedir? Ay'dır. Bunu söyleyeyim. Bir de gezegenleri şöyle e, bir önceki dersimizden hatırlamak amaçlı şöyle özetlemek istedim. Gezegenler gazsal ve dış gezegenler olaraktı. E, gaz, pardon, gazsal ve karasal, dış ve iç gezegenler diyebiliyoruz. Zaten gazsal dış demek. Ee, iç gezegenlerde, karasal gezegenlerde. Şimdi Jüpiter, e, bakalım Jüpiter'i söyleyelim. Güneş'e en yakın beşinci gezegen, en büyük gezegen, atmosferi kalın, yetmiş dokuz doğal uydusu var. Yüzey sıcaklığı eksi yüz on derece, ince bir halkası var. Dev gezegen. Peki neden e, Jüpiter'in ve Merkür arasındaki sıcaklık farkı fazladır? Yani neden Merkür Jüpiter'e göre daha fazladır sıcaklığı? Sebebi arkadaşlar Merkür'ün Güneş'e daha da yakın olduğunu söyleyebiliriz. Jüpiter'in de daha uzak olduğu için sıcaklık daha azdır diyoruz. Bir diğeri Satürn. Güneşle e, Güneş'e en yakın altıncı gezegen. Halk arasında halkalı gezegen denir. Yüzey sıcaklığı eksi yüz kırk derece, atmosferi kalın, çapı dünyanın on katıdır. Bakın gittikçe sıcaklık değeri azalıyor, soğukluk soğuk olma e, başlıyor. Uranüs'e geçelim. E, Güneş'e en yakın yedinci gezegen, yan yatmış varil gibi döner. Yani yan yatmış varil derse ya da yan dönen gezegen derse ne diyoruz? Uranüs. yirmi yedi doğal uydusu var, halkası var, atmosferi e, mavi yeşil renkli ve kalındır. Yüzey sıcaklığı da yüz doksan eksi yüz eksi pardon eksi yüz doksan beş derece, çapı dünyanın da dört katıdır. Neptün'e baktığımızda Güneş'e en uzak gezegen, on üç doğal uydusu var, halkası var ve Uranüs'ün, yani şu gezegenimizin e, ikizi olarak biliniyor. Çünkü ikisi de renkleri aynı. E, yüzey sıcaklığı iki yüz on beş derece, eksi iki yüz on beş, en yavaş dönen gezegen. Bir de eş gezegen vardır. Merkür en küçük gezegen, en hızlı dönen e, gezeg en hızlı dönen gezegen, yüzey sıcaklığı üç yüz altmış derece, uydusu ve halkası yok. Güneş'e en yakın gezegen. Venüs'e geçtiğimizde Güneş'e en yakın ikinci gezegen, dünyanın ikizi, çoban yıldızı olarak biliniyor. E, atmosferi kalın, dört yüz altmış derece. Dünya Güneş'e en yakın gez dün, <laughs> pardon. Dünya Güneş'e en yakın gezegen, üçüncü gezegen, tek doğal uydusu.
E, aydır, halkası yoktur. Mars'a geçelim. Güneş'e en yakın dördüncü gezegen, iki doğal uydusu vardır. Pardon, iki uydusu vardır. Atmosferi incedir. Halkası yoktur. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Genelde video güzel. Genele baktığımızda video güzeldi aslında. Videoyu beğenmişseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaş butonundan arkadaşlarınıza ve benzeri kişilere paylaşmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrardan bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.